Selam arkadaşlar, bugün sporcunun yani futbol kartlarının hologramlı serisini açıyoruz. Böyle beş tane aldım. İçinde kutuda beş tane var. Ee, bakkaldan aldım. Hemen o zaman kutuyu açalım. Kutunun içinde böyle kutular arkadaşlar. on dört adet kart artı bir hologramlı kart çıkıyor. beş tanesini de açacağız şimdi. Hemen bir tanesini böyle bir açalım. Hologramlı kart en arkada. Şimdi ben bunu bakmadan en öne alıyorum. Şimdi kartlarımıza bakıyoruz. Virgil van Dijk çıktı. Abdülkadir Ömür çıktı Trabzonspor'dan. Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu çıktı. Martinez çıktı Manchester United'dan. Onana çıktı Inter'den. Onana. Florian Wirtz çıktı Bayer Leverkusen'den. Ferland Mendy çıktı Real Madrid'den. Courtois çıktı Real Madrid'den. Vitor Hugo çıktı Trabzon'dan. Çok güzel kokuyorlar burada. Kylian Mbappe çıktı Paris Saint-Germain'den. Bruno Fernandes çıktı Manchester United'dan. Paul Dybala mı? Bu David Alaba arkadaşlar. Yalnız yanlış basmışlar Real Madrid'den David Alaba. Galiba öyleydi. Kevin De Bruyne Manchester City'den. Kim Min-jae. Fenerlerin gözü yaşlı. Kim Min-jae. Napoli'den. Ve hologramlı kartımız. Şimdi bak tamam. İyi hoş güzel de. Yani ben Fenerliyim. E, Galatasaraylı izleyenler tabi var da. Fredrik Midtsjø çıktı benim için. Burada kart parlıyor hologramlı. Hadi benim için kötü de sizin için iyi. Fredrik Midtsjø. Alalım. İçine koyalım tekrardan. Ve ikinci kutumuza geçelim. Hemen.
Yine hologramlı kartımız. En arkadan bakmadan hemen en öne aldım. Hemen gene Martinez çıktı. Ferdi Kadıoğlu. Ama aynı mı? Abdülkadir Ömür. Hayır lan, aynı mı çıkıyor? Virgil van Dijk. Ama aynı mı çıkıyor ya? Kevin De Bruyne. Kim Min-jae. Vallahi aynı çıkıyor galiba. Bruno Fernandes. Bari hologramlı kart farklı çıksın. David, David Alaba. Vitor Hugo. Kylian Mbappe harbiden aynı çıkıyor. Üçüncü kutuda belli olur. Hepsi öyle mi çıkıyor? Mendy. Courtois. Florian Wirtz. Onana ve kim lan? Jamal Musiala. Bayern Münih'ten çıktı. Tanımıyorum. Yani bu kart. Üçüncü kutumuza geçiyoruz hemen. Hemen bakmadan aldım. Ah, aynıları çıkıyor. Arkadaşlar aynıları çıkıyor. Martinez. Aynen Ferdi Kadıoğlu aynıları çıkıyor böyle. Wirtz. Onana. Aynıları aynıları çıkıyor. Courtois. Mendy. Mbappe. Vitor Hugo. Dybala. Ay, Di David Alaba. Bruno Fernandes. Kim Min-jae. Kevin De Bruyne. Abdülkadir Ömür. Virgil van Dijk ve hologramlı kart Bruno Fernandes. Hologramlı kart Bruno Fernandes. Şöyle nasıl göstereceğim? Bruno Fernandes. Şu an üzdü. Gerçekten üzdü. Son iki paketimiz. Yani iki kutumuz ve gene maalesef ki aynıları çıkıyor. Hemen en arkadan aldım hologram kartımı. Virgil van Dijk, Kim Min-jae, Kevin De Bruyne, David Alaba. Umarım David Alaba'dır. Yani ben öyle hatırlıyorum. Burada Fernandes, Vitor Hugo, Kylian Mbappe, Courtois, Mendy, Wirtz, Onana. Göstermiyorum artık bile. Martinez, Ferdi Kadıoğlu, Kadir Ömür ve Philip Foden. Oo, Foden'ın çıkması iyi oldu. İyi bir tanıdık çıktı. Son kutumuz artık. Ya yere düştü bir şey. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Ve arkadaşlar son kart şeyimizi de açıyoruz ve gene aynısı çıkacak. Ya hologram kartlar aynı çıkmadı. Andre Onana aynısı arkadaşlar. Wirtz, Ferdi Kadıoğlu, Martinez, Virgil van Dijk, Kim Min-jae, Turkay Ömür, Vitor Hugo, Mendy. Arkadaşlar Mbappe'ye bir şey olmuş. Mbappe bir şey olmuş Mbappe'ye. David Alaba, Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne, Courtois ve Zlatan İbrahimovic. Güzel. Çok iyi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenirseniz beğenme tuşuna basın. Ya da ne beğenme tuşu, hiç basmayın. O size kalmış bir şey. Daha kart videosu gelmek gelmesini istiyorsanız gelir zaten. Hadi görüşürüz, bay bay.